Biz mücahit ümmeti kurmakla yükümlüyüz. Bunun için mücahit bireyler olmakla yükümlüyüz. Ama cihat ve mücahitlik arkadaş sohbetlerinde küresel çapta yorumlar yapma işi değildir. Kendimize bunu da hatırlatmamız gerekiyor. Bakın, ne hedeflerimizden vazgeçiyoruz ne de hedeflerimize ulaşmak konusunda sahici adımlar atmaktan vazgeçiyoruz. Gerçekliğin farkında olacağız ama gerçeklerle yetinmeyeceğiz. Biz davası olan, idealleri olan bir dinin mensubuyuz. Daha Mekke dönemindeyken Hazreti Peygamber'e uzlaşma teklifi getirenlere Resulullah Aleyhisselam'ın bana bir kelime verin. Bu kelimeyi verdiğinizde Araplar size boyun eğecek, Arap olmayanlar vergi verecek diyen bir ufkun sözcüsünün ümmetiyiz biz. Biz yeryüzünün her tarafında göz olan insanlarız. Yok efendim kimsenin toprağında gözümüz yok, kimsenin imkanında gözümüz yok, biz kimsenin işine karışmayız, kimsenin iç işleri bizi ilgilendirmez gibi böyle yuvarlak, üstü kapalı politik söylemlerle cihadı sürdüremeyiz. Mücahit birey ve mücahit bir ümmet kurmak istiyorsak hedefimizin yüce olduğunu, bütün dünyayı kuşattığını ama bu dünyayı kuşatacak eylemi yapacak kişilerin de bu hedefe doğru yürüyecek, sorumluluk içerisinde atılacak adımları olan mücahit bireyler olmak zorunda olduğumuzu bir kez daha hatırlatmakta ve hatırlamakta fayda var.